Merhabalar. Şimdi size Excel'de normal sayıları Roma rakamına nasıl çeviriyoruz onu göstereceğim. Hücreye geliyoruz. Buraya Roman yazıyoruz. Parantez açıp çevrilmesini istediğimiz hücreyi seçiyoruz. Daha sonra noktalı virgül. Burada formlar çıkıyor. Biz klasik formu seçiyoruz. Fark etmiyor zaten çok fazla. Kapatıyoruz parantezi. Bu şekilde bunu diğer hücrelerde uyguladığım zaman gördüğünüz gibi 4000'e kadar bu şekilde sorunsuz çalışıyor. 4000'den sonra niye çalışmıyor? Romen işlevi, yani Roman rakamında 4000'den sonra 3999'da durur. Çünkü bundan sonra 4000'i yazamazsınız. Neden? Bir harfi ard arda en fazla 3 defa tekrarlayabiliyoruz. Buna bağlı kalarak da en fazla yazabileceğimiz ise 3999'dur. 4000'de sistem hata verir. Bu şekilde kolay bir şekilde çevirebilirsiniz bilginize.